3.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatımızı göstereceğiz. Hadi başlayalım. <laughs> Hadi sen arkan dönük atlayabilir misin? Atlarım. Bak. Hop. Ben de geliyorum. Hop. Ay tatlım. Çok güzelmiş kazan. Evet evet. Bu ara modaymış. Demek öyle. Var ya, ben de bu etekten almıştım. Var ya, mükemmel. Çok iyi marka valla. İpekten yapılmış. Aa, ipekten şeyleri çok seviyorum ben. Artık çıkalım mı? Bence çıkmayalım. Hadi bir kere de kaydıraktan kayalım. Olur. Hadi tırmanalım. Of, çok zor burasını tırmanmak. Evet ama tırmandık artık. Hadi ilk önce sen geç. Of, kayamadım. Geliyorum. Of. <laughs> Hadi gel. Çıkalım artık. Hop, hop. Anne, biz bu kadar havuza yeter. Tamam tatlım, siz yukarıda oyun oynayın. Tamam. <laughs> Çok güzel değil mi? Evet. Lol bebeklerimden oynayalım mı? Olur. Gidelim. Eteğimi buradan alalım. Gel hadi. <laughs> Çok komiksin. <laughs> Gel gökyüzünü seyredelim. Tavan açık ya. Tamam. Ay. Hadi görüşürüz tatlım. Görüşürüz. Serenay, hadi gidiyoruz. Hayır hayır, biraz daha. Hadi kızım. Of, hadi görüşürüz. Kaydıraktan gideyim de. Hadi bitirelim. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.